Selam, Kanka T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber emojilerle anlatılan kelimeyi bulmaya çalışacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele olarak on altı güzel yorumu göstereceğim. Senin de yorumun videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Bu oyunda toplam otuz soru var ve her doğru soru bir puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Birinci soru. Sence bu hangi hayvan olabilir?
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cactus mi fanno un attacco flashback.
İkinci soru. Bunu da bilirsin bence.
Bombardiro crocodilo. Tutto alligatore volante che vola e bombarda.
Üçüncü soru. Bunu belki bilemeyebilirsin.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati.
Peki senin favorin bunlardan hangisi? Bombardino mu?
Bombardiro crocodilo. Tutto alligatore volante.
Yoksa Lirili Larila mı?
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un
Bombardino Crocodilo diyorsan beğen. Lirili Larila diyorsan yorumda yaz. Dördüncü soru. Bu bence zor olanlardan birisi.
Oi oi oi, Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito, Banditelli Don Bobrelli.
Beşinci soru. Bu da Krokodilo'nun kankası.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo. Bombombini.
Altıncı soru. Bunu bilmemene imkan yok.
Tung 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 sahur. Tung tung tung.
Farklı olan Tung Tung Sahur'u bulabilir misin? Evet, buradakinin sopası yok. Yedinci soru. Bunu da bilirsen helal olsun.
Giraffa celeste, viaggio agreste. Dans la lune tutta dorata, la giraffa saltava, molto incantata.
Sekizinci soru. Bu da çok popüler karakterlerden birisi.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso.
Dokuzuncu soru. Bu hayvan sence kim olabilir?
Glorbo, fruttodrillo. Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava.
Peki bu resimde hangi hayvan gizli sence? Evet, bu Shimpanzinni Bananini.
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 ucci, scim...
Onuncu soru. Bunu bilmemene imkan yok.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, trallallero trallallà.
On birinci soru. Bunu daha önce görmüş müydün?
Burr baloni lulilolli, capibarello cocossini, burr baloni.
Senin favorin hangisi? Shimpanzinni Bananini mi?
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bana...
Yoksa Burbaloni mi?
Burr baloni lulilolli, capibarello cocossini, burr baloni.
Shimpanzinni Bananini diyorsan beğen, Burbaloni diyorsan yorumlarda yaz. On ikinci soru. Bunu bilene helal olsun.
Frulli frullà, un pinguino nel deserto che fa bla bla bla, con antenne sopra il dorso prende la tivù.
İki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin? Dişler, kolye ve ayakkabı farklıydı. On üçüncü soru. Bu bence çok zor. Sen bilebilir misin?
Bulbitto bandito trattorito! Mamma mia, bulbitto.
On dördüncü soru. Bunu daha önce de görmüşsündür.
Frigo camelo, buffo fardello. Nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con amore.
On beşinci soru. Bunu da kolayca bilirsin bence.
Blueberrini, octopusini, blup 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 octopussi.
Tung Tung Sahur bu resimde bir yerde gizli. Bulabilir misin?
Evet, işte burada saklanıyor. on altıncı soru. Bu da çok popüler bir karakter.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
on yedinci soru. Bilebilene helal olsun.
Ananitta dolfinitta frulli fru.
on sekizinci soru. Bu da çok zor sanki ama sonrası kolay.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra zebrocini. Zebra zobra. Zebrini zebrolini.
Sadece bir tane olan tekrar etmeyen sence hangisi? Doğru. Kurbağadan bir tane vardı. on dokuzuncu soru. Bu bence çok zor. Sen bilebilir misin?
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia hanyalah
yirminci soru. Bu hangi karakter sence?
Špijuniro Golubiro. Golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude.
yirmi birinci soru. Bunu bulursun diye düşünüyorum.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
Karakterlerin yerlerini aklında tut. Cappuccino Assassino neredeydi hatırlıyor musun? Evet, D şıkkındaydı. yirmi ikinci soru. Bu hangi karakter sence?
Ecco a voi, Pusinni Suscinni e il leggendario Gattini Wasabinni.
yirmi üçüncü soru. Ya bunu da bulursan helal.
Snoffi Zeffirulli dop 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 yes yes anananananassini.
yirmi dördüncü soru. Ya bu koca ayak hangi karakter?
Uh, Gangster futera criminalera. Uh.
Gölgede gizlenen karakter yandakilerden hangisi? üç numara Trippi Troppi. yirmi beşinci soru. Bu da kolay olanlardan birisi.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir.
yirmi altıncı soru. Ya bu kim olabilir?
Ballerina Cappuccina? No, no, no. Espressona signora.
yirmi yedinci soru. Emojilere bakarak bu karakteri tahmin et.
El bobritto gondolietto. La Bobronni Gondoloni. La Bobronni Gondolonni. El bobretto gondolietto. El Bobrinni Gondolini. La Bobronni Gondolonni.
Bu resimde gizlenen karakter sence kim? Evet, bu Capu Cappuccino Assassino.
Capu capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini.
yirmi sekizinci soru. Bu Romalı acaba kim?
Bri bri bicus dicus de bicus de dicus.
yirmi dokuzuncu soru. Emojilere bakarak bu karakteri tahmin et.
Coco fanto elefanto. Elefantucci coconucci. Coco fanto elefanto.
otuzuncu soru. Bunu da bilirsin bence.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Merupakan sosok makhluk.
Tralalero Tralala bunlardan hangisi sence? Evet, D şıkkı mavi ayakkabılı köpek balığı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.